Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Granny Chapter two oynuyoruz. Yanımda babam var.
Merhaba arkadaşlar. Granny'yi illa tutturdu oğlum oynayalım beraber diye. Botta değil de sadece Granny'nin olduğu bir şeyde oynayacağız. Koronalı günlerde evde oturuyoruz. Yanımda kızım da var. Başlayalım bakalım hadi.
Baba ama lollipop verdim mis gibi.
Hmm. Buraya geçiyorum.
Donuk kaldı.
Yok ya.
Granny dondurdu bizi.
Granny, bu arada Granny e, en üst katta yatağın olduğu yerde doğuyor.
Genelde değil mi?
Yo, her zaman.
Allah Allah. Biz, biz nerede doğuyoruz?
E, en alt katta.
İyi.
Uzağa at bari.
Daha evvel bir kere oynamıştık. Şu aşağıdaki botu tamamen tamir edip donattıktan sonra kaçabiliyorduk.
Kaçmıştık.
Evet. Şimdi tekrardan o şekilde bir deneyelim.
Bugün sizlerle çekmek istedik arkadaşlar.
Bu arada e, bu zil sesleri şey çocuğundan geliyor. Çocuğu zilini çalıp yemek istiyor. Annesinden, anasından. Bak geliyor geliyor.
Allah. Erken kaç.
O bayağı Orhan.
Kafasının altından kesiyor.
Size bak ya.
Ya adam korkunç ya. Adam mı kadın mı artık neyse.
Kadın kadın. O şimdi orada duraklayacak baba.
İyi. Tamam, şunu
Sana.
dur. Çıkalım yok. Şu şeyi yapalım. Değil mi?
Hı.
Aa, buraya geldi oğlum yanıma.
Oğluna mute verecek, mute. Dur baba, o gitsin. Sonra aç.
Aa, silah da var burada.
Aa, silah da.
Süper. Oho.
Baba o zaman çocuğu öldürme.
Niye?
Ee, ilk Granny'ye bayılt. Sonra mermisini Granny'den geri al, çocuğu öldür.
Fark etmiyor. İki tane mermi veriyor zaten.
Ha, bunda bir tane mermi veriyor.
Yok. İki tane değil mi?
Evet, bir. Yok, bir. İlk şeyi alacaksın.
Tamam. Silahımızı aldık. Uyuşturucuyu da aldık.
İlk Granny'yi öldür.
Granny, yok, Granny gitmişse oğlunu öldürürüz sadece. Bayıltırız yani.
Yok, Gra e, oğlu direkt ölüyor.
Nasıl? Granny ölünce mi?
Yok. Heh.
No.
Bak Allah!
Vur baba.
Yok ya, niye vurayım?
Vur vur. Bak ben sen vur. Bana güven.
Hayır, ben oğlumu yapacağım.
E, geri alabiliyorsun mermisini.
Emin misin?
Evet evet evet.
Ben nasıl geçeceğim peki vurursam?
Vur vur sen vur vur vur. Heh. Geri al mermisini.
<clears throat> Dans ediyor.
Heh, geri al mermisini. Tamam geç oradan. İçinden geçiyorsun zaten.
Geçebiliyor muyum? Aa iyi, çok iyi. Oğlan nerede? Çok iyi ya.
Geri al.
Dur dur bir saniye, gerek kalmayabilir.
Aha kapı anahtarı.
Padlock. Aa iyi, çok iyi, aşağının anahtarı.
Aşağının değil.
Padlock aşağınındı.
Kapının kapının.
Dur bir saniye.
Gerçekten kapının.
Bir saniye yapacağım.
Bunun
Hem kapının hem de aşağının anahtarı bu.
Bak.
Bura, buranın da anahtarı, aşağının da anahtarı. Tamam.
Bu oyunda üç tane anahtar var. Her biri bir yeri açıyor.
Dur bak, göstereyim sana. Aşağıda botun olduğu yerin de ismi padlock.
Bir.
yani
Bakalım.
Ana.
Evet. Evet, teknenin yolunu açtık şu anda arkadaşlar. Çok iyi. Bunu artık bu arada kefirimizi de yudumluyoruz. Atalım.
arkadaşlar virüslü günlerde çok sağlıklı yiyecekler, kefirler içmemiz lazım.
Evet.
O yüzden oynayarak hem de içiyoruz. Virüsten de korunuyoruz arkadaşlar.
İnşallah. Evde kendimizi karantina altına aldık.
Hiç dışarıya çıkmayalım arkadaşlar.
Çıkmıyoruz. Evet. Kimse dışarıya çıkmıyor.
Buralarda bir şey yoktu.
Ama evlere oturup oyunlar, mesela YouTube falan izleyebilirsiniz. Çünkü o dışarıya çıkmak olmuyor.
İçine bak.
Ses çıktı mı şimdi?
Hı?
Değil mi?
Ama durdurmayı açmamış.
Bu da giysene oranın.
Bir saniye bebeğim. Burada ne var ki? Zaten silah vardı.
Şey,
Bazen şey çıkıyor içinden.
bir şeyler.
Bir şeyler çıkıyor.
Bak bakalım.
Geldi geldi baba. Ayak sesini duydum.
Hani nerede?
Ayak sesini duydum.
Bekleyelim bunu.
Geliyor.
Bak bak.
Hani?
Bak bak ses geliyor bak bak.
Üst katta doğuyor.
Dur bir susun. Ben duyamıyorum.
Bak.
Bunu bekleyemem ya.
Üst katta doğuyor.
Vallahi geliyor.
Ben dedim. Girmeseydim baba. Baba.
Sen niye evladım?
Ben gel şimdi.
Niye?
Kapı sesini duydum.
Bekliyoruz.
Baba bak dondurma yapıyorsun.
Aa, o neydi? Şu askılık mıydı?
Hı, geliyor.
Gördüm beni hissettim.
Yatağın altına saklan. Bekliyor bak ya.
Hmm.
Bak eli görüyor. Suyun içinden geçmiş.
Evet. Evet. Buraya çok gelmiyor ya niyeyse.
Bazen fake atıyor. Pa kapan koy kapan. Sadece kapan.
Gel gel Allah geliyor vallahi. Lan. Ee, nasıl geçeceğiz buradan?
Allah.
Aa. Ya. Ne oluyordu F?
F'ye basılı tutunca e, şey kapanı açabiliyorsun.
He? Ciddi mi?
Hı hı.
Hı?
Demedin hiç bana.
E, tam diyecektim.
E hadi bakalım bundan sonrasına bakalım. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Sıkıntı yok.
Şimdi şeyi açtık kapıyı.
Ben bir dakika şunu yapıp geliyorum.
Önemli olan zaten o kısmı tamamlamaktı. Şimdi dümenini, benzin, dümenini, benzinini bir bulalım.
Yukarı çıkma.
Burada bakmadığımız yer falan mı var ya? Bir dakika ya, ben şu silahı tekrar bir alayım. Ana! Bu ölmemiş.
Ölüyordu.
Aa, kalkabiliyor mu acaba?
Hı?
Niye öyle oldu?
Bilmiyorum. Ölüyordu normalde.
Allah. Sana ne diyeyim ben? Kaç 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 kaç.
Girme oraya, girme.
Bilmiyorum, bir saniye bakayım. Babasından mı tutar?
Yok, yemek getirecek üst kattan. İstedi ya çocuk.
Üst kattan mı getiriyor?
Evet.
Hı hı. Security key.
Security game mi?
Hı hı.
Çıkarmam lazım ya. Evet, burası security'nin odası.
Şeyi e, bana ya e, direksiyonu al.
Tamam. Şöyle çıkalım.
Hadi e, şapkan anahtarı çıksın. Atlama atlama atlama.
Ses çıkarıyorum oğlum, sakin ol. Ha, levye var. İyi, aşağıdaki kutuyu da açabiliriz.
Bir de Bodrum'daki.
Le levye aşağıdaki kutuyu açmaya çalışıyor.
Bir de Bodrum.
Yarıyor.
İki tane var. İki, iki tane.
Aa, bir tane daha bak.
Botun anahtarı.
Çok iyi. Bunun anahtarını mı alsak?
Burada kalsın.
Levyeyi al. Sonra botun anahtarını alırsın. Hatta bunu al. Şeye at. O boşluk var yani şuradaki. Oraya at.
Of, kapan koymuş.
Evet. Geliyor ama nereden geliyor? Hemen buradan geliyor.
Of.
Hayır.
Yapma ya. Masanın etrafından dolanamadım ya.
Sıkıştın köşeye sıkıştın.
Neyse. İki günümüz daha var.
Üçüncü gün.
Hallederiz Allah'ın izniyle. Hadi bakalım.
Bu bir oyun. <laughs> Bu var değil.
Ama bir anda çıkıveriyor insanın karşısına. Dur bakalım.
Oyun böyle.
Halle halledecek inşallah, halledecek. Bıraktığımız yerden devam. Sıkıntı yok. Pes etmek yok.
O vazoyu düşür sonra şeyi yap. Yukarı çık. Vazoyu düşür. Geliyor şimdi.
Yukarı çıkmayacağım ya. Bu kata düşmedim bir şey. Bir üst kata mı düştüydü anahtar?
Hı hı. Ama şimdi buraya gelecek.
Gördüm.
Hemen.
Heh. E burada olması lazım anahtar. Ha şurada.
Yukarına bak. Aha. Tam masanın üstüne düşmüş lan. Bak kapan var ha.
Do you want to play hide and seek?
İstemiyorum oyun oynamak.
Hı.
Hep o alttaki kutu bakta kalıyor ya.
Tamam iyi, geri çıkacağım şöyle.
Arkanda yeşil bir şey mi var bir yerde? Yok arkamda çıktı.
Aa, bobin de burada. Bujisi. Çok iyi.
Dur. Çıkma. Buraya aç. Oradan kal.
Geldi geldi pis.
Gelsin de olur.
Bugün neden almadın?
Oğlum elimde anahtar var. Anahtarı götürüp atacağım oraya.
Oraya gitme.
Geliyor. Kaç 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 kaç. Kaçan da nasıl alamazmış.
Yatağın altına sak.
Koy.
Tamam. Bunu şeye koyamıyorduk.
Koy koy.
Buraya koyacağız. Mesela. Tamam.
İnşallah görmez.
Gel.
Ana!
Tamam, burayı açtık ya işte. Padlock'tu.
Ha. Görme bizi.
Anam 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 gördün mü? Hayır!
Görmüş.
Son bir gün.
Yo iki gün.
Hadi.
Beşte sayarsak.
Aa, niye böyle oldu ya? Biz başarısız olduk ha şimdi. Dur bakalım.
Baba, kapıdan kaçmaya çalışsana.
Efendim kızım.
Kapı çok önemli.
İşte elimize ne geçerse kullanacağız bebeğim. Hangisi çıkarsa.
Aşağı kata in. Aa yok.
Dur bir saniye, şu direksiyonu almamız lazım.
Geliyor baba geliyor. Sesini duydum. Baba. Şşt. Orada bekleyecek şimdi. Doğru ne işe yarıyor ya?
Where are you?
Buraya mı gelecekti? Çocuğu beslemeye.
Evet. Arkamdan da gelebilir. O yüzden köşede dur köşe.
Hmm, şurada. Kapan koyalım. Tamam. Geliyor yine.
Ne pis herif ya.
Hı. Oğlana gidecek herhalde. Buradan geçebiliyor mu?
Ya geçersin. Oradan koş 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 koş. Bobini al baba bobini. Al onu. Kaç. Ee bir kere sen.
Buraya geldi sanki. Olmadı mı?
Bu kadar küçük delikler.
Eğer senin çıktığını görürse kendi o da çıkabiliyor galiba.
Burada bobin var değil mi?
Yok.
Neredeydi bu şey?
Şeyde işte kutuların olduğu yerde.
Şurada kal.
Hangi kutu?
Aa.
Hani şu e, ittirdiğin kutu.
He tamam. Burada da şey var. L C.
Orada.
Burada bir yemek var mı? Benim mi? Hadi bismillah.
Yok. Yok yok.
Bismillah.
Tamam.
Tamam. Oradan atla, oradan.
Burada bir şey var mı? Aa iyi bak.
Yok, o kapının.
Hangi kapının bu?
Hani şey kapısı var ya.
Ne?
E, çıkış kapısı.
Arkadaşlar ilk biz kapıdan mı kaçalım sence?
Yok ya. Botu bayağı tamamladık.
Of. Oradaymış ha. Seni.
Tamam, biz orayı aşağı inelim.
O hangi kapınındı?
Arkadaşlar ben de bottan
E, kapı değil, kapı değil.
Şur şuranındı işte.
kaçalım.
Yok yok.
Arkadaşlar bence bottan kaçalım çünkü botun çoğu eşyasını bulduk arkadaşlar.
O bujiyi neden koymadın?
Bir tane eşya
Aa, geliyor ha,
Do
taşıyabiliyoruz orada.
geliyor.
you want to play hide and seek?
Değil mi?
Evet geliyor.
Niye?
Burada gördün.
Hayır ya.
Merdivenden geliyordu.
Hayır merdiven.
Geliyor, ses yaklaştığında geliyor.
Merdivenden gelmiyor ya.
Bismillah.
Buji neredeydi buji?
Yukarı kat.
Bir.
F'ye basılı tut. Ama kafana bakarak.
Ya olamaz ya.
Son beşinci gün. Bir gün kaldı.
Of.
Last one. Son gün.
Görmedim ben kapanı ama.
Ben de görmedim.
Ben de
Pis herif ya.
Kapan koyduğunu duydum ama.
Şimdi benzini eksik, bujisi eksik değil mi?
Aha.
Geri kalan her şey tamam.
Evet, evet. Hadi bujiyi koyarız. Onu anlarım. Ama benzin. Bak çıkma, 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 çıkma.
Niye ya?
Çıkma.
Niye niye?
Ölürsün.
Niye ölüyoruz?
Dur bekle, dur, dur, baba, dur bekle. Geliyor. Ben ne dedim?
Ne dedin?
Gelmiyor. Orada bekleyecek şimdi. Geliyor, geliyor. Bir daha bekleyecek orada. Baba!
Kaç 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 kaç. Kaçanın anası ağlamaz.
İnşallah alamaz.
Neredeydi şimdi buji?
Şuraya git, şuraya git.
ben ya
Gir oraya.
Hı.
baba
Tamam bujiyi de koy.
Oradan çıkma, oradan çıkma, oradan çıkma.
yerlere ben bak baba ben yerlere bakıyorum da kapan olmasın diye. Kapan var şurada diyeceğim mesela.
Tamam. Şimdi bujiyi de yerleştikten sonra bir tek benzin kalıyor değil mi?
Aha.
Benzin de bulursak kaçışı tamamlayabiliriz.
Ama ilk makası bulmamız lazım. R'ye bas. R, R, R. Elini gördüm. R.
Niye makası bulmamız lazım? Kapıdan kaçacağız ki biz.
Ya şey... E,
Kapıdan kaçmayacağız.
tamam hani şu vampirin olduğu yer var ya.
Hı.
E, onun için.
Pompalıyı almadık daha. Orası için pompalıyı almamız lazım. Oraya ateş ediyoruz ya.
İşte onun için diyorum.
Pompalıyla.
Bazen buradan çıkıyor. Önümüze. Bir tek benzin.
Evet.
O benzin de inşallah vampirin olduğu yerde değildir.
Ne olsun canım, ne olacak? Artık dördüncü günde çok yaralandığımız için aksayarak gidiyor. Sen bu kadar niye korkuyorsun?
Ölmek istemiyorum. Ay ölmesin.
Niye ölmek istemiyorum?
Adamcağız. Aa, gaz orada.
Ha, benzin. Evet. Haydi bismillah.
İnşallah çıkmasın önümüze. Çıktı çıktı çıktı.
Ulan arkadaş. Kaç. Geliyor.
Tozumuzu yutarsın anca.
İnşallah benzini fullleyebilirsek görmeden. Kaçabiliyoruz arkadaşlar şu anda. İnşallah kısmetse.
Hadi hadi bak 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 hadi hadi.
İlk saklan baba.
Yok yok hayır hayır koş.
Yok yok, saklanmaya zaman yok ya kızım.
Ama doğması çok saat sürüyor.
Bak bak. F'ye basılsın. Baba.
Tamam oğlum, basıyorum.
Kazanmak istiyor rebel.
Niye dolmuyor? Hı. Arkamızda beliriyormuş şimdi küt diye. Dördüncü günün sonunda kafamıza. Anahtar.
Anahtar anahtar. Aa şurada şurada.
Ne?
Parladı.
Hani? Heh.
Bak.
Hı?
Geliyor baba geliyor geliyor.
Lan? Tamam oğlum geliyor, ne yapayım?
F'ye bas.
Evet. Kaçıyoruz. Hey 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 yavrum hey. Arkadan öyle baka kaldı garibim. Bu kadar dedik.
Ee,
The end. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Az
Abone olmayı sakın unutmayın.
iyi günler.